Ve dün dünyanın gözü Türkiye'deydi. Barış rüzgarı Boğaz'dan esti. Dolmabahçe'deki tarihi buluşmada çok önemli adımlar atıldı. Barış ilk kez bu kadar yaklaştı. Putin ve Zelenski'nin görüşme umudu doğdu. Rusya, Kiev ve Çernihiv çevresindeki saldırıları azaltma kararı aldı. Rusya'nın Ukrayna işgalinde 35. gününde cephede yaşananlar ve İstanbul başta olmak üzere müzakere masasından yansıyanlar.
Müzakere masası kurulduğu için saldırıları azaltacağını açıklayan Rusya saatler sonra Ukrayna kentlerine saldırmaya devam etti. Başkent Kiev dahil pek çok şehri akşam saatlerinden itibaren füzelerle vurdu. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 35. güne girildi. 34. günün sabahında müzakere masasında artan ateşkes umudu Rusya'nın gece saatlerindeki saldırılarıyla sarsıldı. Dün Rusya Savunma Bakanlığı gerilimi azaltmak için Kiev ve Çernigov'a saldırıları azaltacaklarını açıklamıştı. Ancak o açıklamadan saatler sonra bile füzeli saldırılar devam etti. Başkent Kiev çevresi yine Rus ordusunun hedefi oldu. Sadece Kiev değil diğer şehirlerde de Rus ordusunun saldırıları hız kesmedi. Rusya Brovary şehrindeki bir depoyu da vurdu. Gece saatlerinde Rusya-Ukrayna sınırında bir patlama sesi daha yükseldi. Bu kez patlamanın adresi sınırın Rusya tarafıydı. Belgorod kentinde Rus ordusuna ait mühimmat deposunda yaşanan patlamayla 4 Rus askeri yaralandı. Dün de Ukrayna kentleri hedefteydi gün boyu. Rus ordusu dün sabah saatlerinde Mykolaiv kentinde içinde sivillerin bulunduğu valilik binasına füze fırlattı. Binanın ortasında dev bir delik oluştu. Enkaz altında kalan 7 kişi yaşamını yitirdi, 22 kişi yaralandı. En şiddetli çatışmaların adresi olan Mariupol'de 210 çocuk hayatını kaybetti. Açılan insani koridorlar sayesinde siviller 28 gündür kuşatma altında bulunan şehirlerden tahliye edildi. Evlerinden, ailelerinden ayrılmak zorunda kalanlar gözyaşlarını tutamadı. Mariupol'den gelen görüntüler yaşanan yıkımın ne kadar ağır olduğunu gösterdi. Binaların %90'ı bombardımandan etkilendi. Ukrayna Ekonomi Bakanı Rus işgalinin ülkeye 500 milyar dolardan fazla hasar verdiğini açıkladı. Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle nakit para sorunu da yaşanıyor. Bazı banka şubeleri ve ATM'ler kullanılamaz hale geldi. ATM'lerden para çekmek güçleşti. Kısa sürede tükenen nakit paralar nedeniyle hayatın akışında güçlük yaşanıyor.